Kraytıcı, sabahtan beri Kraytıcı izleyeceğim. Allah kahretmesin, Instagram'da gördüm. PQueen'in yayın odasını modelledim.
Blind devotion, empty notions.
Eray da çok yetenekli ya.
Like a roaring ocean, slowing motion.
Çok çok yetenekli hem de.
Lay down your troubled mind. We are only kind and will kindly cease to be. As we
Eray seni şöyle bir iç mimar yapsak ya ha?
universe and its cosmic symphony.
Evet bak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten benim izleyicilerim fazla yetenekli ve ben şunu anlamıyorum. Mesela ben biliyorsunuz ki sıfır yetenekle hayatta kalmaya <laughs> çabalayan bir insanım. Özellikle benim el becerim, benim görsel algım öyle çok yüksek değil. Gerçekten yüksek değil. Yani ama bu kadar yetenekli insanın izlemesi müthiş bir şey ya. Gerçekten müthiş bir şey. Ha şey midir Allah var evet. Yani tiyatroda miyatroda falan çalış. Benim şöyle bir ben çok çalışkanımdır. Ben fazla çalışkanım. Aşırı yetenekli değilim ama ben çalışırım. Çalışkanımdır. Yani buraya da bir yani artık artık oha. Yuh. Hala Kraytıç bilmeyen var chatimizde. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Kraytıç bilmeyeceksiniz. Ne yapıyoruz ki burada hep beraber? Burada ne yapıyoruz hep beraber?
The smoke lingers after fire.
Küçücük şeyle ne kadar çok uğraşıyorsun ya. Şimdi finalini merak edeceğiz oturup. Şu an yastıkla uğraşıyor değil mi?
Smoke lingers after fire.
Onu yamuk yapaydın Eray. <laughs> Ha masayı yapıyor. Ben şey rafları yapıyor zannettim. Diyecektim yamuk yapsaydın.
Yapabildim. Bir dakika. Chat'te, chatten şöyle bir şey geldi Sudenaz'dan. Dedi ki yapabildiğim tek şey keman çalabilmek. Başka yapabildiğim hiçbir Allah'ım şey ya. Ne işi var o zaman burada Sudenaz sadece keman çalabiliyorsan? Allah Allah ya. Ha evet konuş oğlum. Kaç tane müzik aleti çalıyorsun? Eren burada. Eren. Erencan konuş çocuğum. Kaç müzik aleti çalıyorsun ablam? Anlat şunlara. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Nerede lan Erencan? Erencan yoksa bu yayın devam edemez bu arada, size öyle söyleyeyim. Ha buradaymış. <laughs> Bir an görmeyince. Ya Erencan desene sekiz on müzik aleti çalıyorum diye. Allah Allah. Yok özür dilerim, Erencan eksi bir müzik aleti çalabiliyormuş. Oğlum uydursana. Uydursana işte. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ya Rabbim. Melodik ayıp. Tamam sus Erencan ya. Mahvettin her şeyi şu an.
Like a roaring ocean, slow in motion.
<laughs> Sinirimi bozdu.
The smoke lingers after fire.
Aa, o kadar bayılıyorum ki böyle şeyleri izlemeye. Ben beş saat oturup izlerim böyle şeyleri, biliyor musunuz? Era isteseydin yani sen, ben sana bütün odanın fotoğraflarını atardım.
Lay down your troubled mind. We are only kind and will kindly cease to be. As we intertwine with the universe and its cosmic symphony.
Şu an neyi yapıyor? Yayınlardan <laughs> ezberlemiştir değil mi? Çok istiyorum ev vlogu ama çok YouTuber içeriği geliyor işte. Ha, kaloriferim. Eray. Eray benim peteğim orada.
Abla iki de ya bilmiyorum Eray. Şu an ben kırıldım. Peteklerimin yerini bilmemen beni üzdü Eray. Neyse. Ama neyse. <laughs> Neyse Eray. Alınmış değil mi böyle? <laughs>
The smoke lingers after
Ya Eray Allah aşkına. Ciddiye aldığımı düşünebiliyor musun bunu? Ciddiye almışım değil mi?
The smoke lingers after fire.
Ben de denemek istiyorum. Anam bir de sabır işi biliyor musun işte mesela benim bu sabrım da yok. Tabii yeteneğin olmayınca sabrın da olmuyor haliyle. Hayda. Bu insanlar nasıl beni izlemeye başladılar hala? Ya <laughs> ya balım. Balım. Logoyu nasıl yanlış işte logo yanlış yere konuyorsa olay çıkar. Ona masanın rengine kadar. Ya bunu başka yayıncılara da yapsana şunu Crypt'cı ya. Videoya gidildi bu arada inşallah. Dur geliyorum Eray bir saniye. beş otuz dokuz. Ben bir videoya bir dakika bakıyorum, bir videoya gelinmediyse. Ya şimdi benim Crypt'cim hala dört bin dokuz yüz abone mi? Aşağı doğru çıkıyorum, aşağıda durdum. <laughs> Pqueen izleyicisine tükürdü. Enes'im yap slash slow bin. Yap abonelere de koy hatta o slow'u. Buraya çökmeyen buraya hiç çökmesin. Buraya hiç çök çökmesin.
Blind devotion,
<laughs> Hayda!
emotion.
Lan dur. beş kaçtaydım? beş yirmi altı falan öyle bir şeydeydim ha. <laughs> Bir daha suratıma tükürme <laughs> yazmışım. Uçuğum var ya, güldürmeyin. Siyah masa o kadar çok aradım ve bulamadım ki. Çünkü ben pisliğin gözükmesini seviyorum ama yani bu masa açık renk olduğu için yeterli oranda toz toprak gözükmüyor. O beni bir rahatsız ediyor. Çok aradım siyah ama bulamadım. Ha, masamın altında ışık olsa ne kadar güzel duracakmış. Hayda Logitech. <laughs> Hayda, istemeden Logitech reklamı <laughs> görüyor musun sen şimdi? Link atar mısın son kez? Al al, buyurun buyurun buyurun. Tam Creator'ın editleri çok güzel zaten. Asıl güzel olan tarafı o. Kırayım. Yani edit desen var. Tasarım desen var. Yetenek desen var. Var yani işte diyorum ya. <laughs> İstemeden. Orayı kaldırıp silseniz yazman yok mu peki? Evet. <laughs> Ya odamı ben bu renklerde böyle gözükmesini çok isterdim. Asla böyle gözükmüyor benim odam. yüz bin abone plaketi mi o? Logoymuş.
Lan böyle olsa daha güzel duracak ama işte logoyu mecburen arkaya koyuyoruz logo gözüksün <laughs> diye. Enes bir tane de önüme yapsak ya logo benim. Enes. Var mı yani? Niye yapmıyorsun bir tane daha? Ay çok güzel oldu ya. Ve bozdum. Aşırı güzel oldu. Çok güzel oldu. Beni de modelleseydin Kraytıç. Arkadaşlar oda turu videosu çekilmiştir. Daha da benden. <laughs> Çok güzel olmuş ya. Ellerine kollarına sağlık Eray ya. Ya basayım da şu like'a. Siz kavgadan nasıl kaçacağını <laughs> çok iyi bilen insanlarsınız. Ne demek şimdi bu size siz? Aşk olsun. <laughs> İşte beni tanıyan biri. <laughs> Bak gene beni çok iyi tanıyan biri. Gördün mü? Görüyor musunuz? Aa, ben de seni Dobi. Selamlar, selamlar. Selamlar, selamlar.